Merhaba arkadaşlar, ben Mert. En iyilerin kanalına hoş geldiniz. Game Republic kanalı Turkish Republic klanının resmi kanalıdır. Bu videomuzda size tam on bin T L değerindeki beş yüz elli bin elmaslık sandık açılımının üçüncü ve son partını yapacağım. Dilerseniz hesaba hemen geçelim. Bir önceki videomuzu izleyenler bilir. iki yüz elli dört bin elmasımız kalmıştı. Şu an bu elmasların hepsiyle tamamen süper büyülü sandık açacağız ve yükseltmelerimizi yapacağız. Şu an dokuz yüz doksan dokuz bin elli dört tane altınımız var. Allah'tan bir milyon tane değil. Neden bu kadar var? Çünkü oyun daha fazla almamıza izin vermedi arkadaşlar. Ben aslında bir buçuk milyon altın almayı düşünüyordum. Ama sadece dokuz yüz bin tane aldı. yüz bin de sandıklardan çıkanlar. Sandıkları hızlı bir şekilde açacağım arkadaşlar. Çünkü videolar çok uzuyor. Bir önceki videoda ne kadar kısa tutmaya çalışsam da on dört dakika olmuş. Bunu biraz daha hızlı yapmaya çalışacağım. Evet, bağlantı sebebiyle birazcık lag oluyor. Çünkü şu an BlueStacks'ten alıyorum kaydı, telefondan değil. Prenses bekliyorum. Gene kıvılcım çıktı. Olsun, efsanevi efsanevidir diyeceğim ama kıvılcım değil arkadaş. Kullanılmıyor. on dört tane domuz binicisi. Sevdiğim kartlar çıkınca seviniyorum ve istem dışı söylüyorum. Biraz daha hızlı açacağım arkadaşlar. Ve madenci. Madenci güzel. üçüncü seviyeymiş. dört olur mu? Olmaz. Çok zor. Sanmıyorum. Ne kadar çıkarsa o kadar iyi. Madenci de güzel bir kart. Her ne kadar prenses ve neydi onun adı? Buzcu olmasa kadar da madenci de güzel bir kart. yüz on, yüz on altı tane domuz binicisi çok iyi. Kara Prens bayağı çıkmaya başladı. yedi level kesin olacak herhalde bu açılımda. İskelet çok çıktı. İlginç. X Y de keza öyle. Biraz hızlı açıyorum arkadaşlar. Bu arada açılım yaparken mecbur tıklamak için BlueStacks'e baktığım için kameraya bakamıyorum. Kusura bakmayın. Gene kıvılcım çıktı. üç tane kıvılcım oldu şu an toplamda açılımda. Goblinler on üç olursa güzel olur. Güzel bir kart çünkü. Bu arada Goblin fıçısı da arkadaşlar e, gücü arttırıldı. Yok, gücü mü arttırıldı? Tamam. Ha, bir saniyeye düşürülmüştü vuruş süresi. Tekrardan bir nokta iki saniyeye çıkartıldı. Kullananlar için kötü, savunanlar için iyi bir şey. Destansı Kara Prens yedi level olmak üzere. Güzel destansların yedi level olması. Ve dokuz level oldu büyücümüz de artık. Pardon, dokuz level'ı geçti zaten. Özür dilerim. Lav tazısı çıktı tekrar. Kullanılmayan bir kart.
üç yüz tane falan şöyle domuz binicisi çıksa çok sevinirim gerçekten. Eren abinin hesabı bizim hesabımız, bir şey fark etmiyor. Ona çıkması kendime çıkmış gibi sevinirim. Keza prenses ve buzcu da aynı şekilde. dört level olması çok iyi. Bu arada beş yüz yirmi beş tane barbar çıktı. Barbarlar on üç olmak üzere. Tam göremedim. Belki de olmuştur bile. Çok hızlı geçtiğim için ben bile göremiyorum. iki yüz on iki tekrar göremedim. Sadece çıkanı gördüm. Bir dahakinde yavaş çıkacağım barbar giderse. Golem geldi. dört tane birden. Güzel golem için. Evet. yedi level'ı geçti artık prensimizde. yüz seksen dokuz bin elmasımız kaldı. Belki hepsini bitirmeyebilirim. Çünkü yükseltmeler için altın almamız gerek. Ama bugünlük daha fazla bize altın aldırmadı. En azından bir beş yüz bin altın daha almamız lazım yükseltmeleri yapabilmek için. dokuz yüz bin altınla niye sınırladı bizi gerçekten hiç bilmiyorum. App Store para yatırdığınız zaman elmas aldırmıyor. Bunu biliyorum. Ama altın aldırmadığını hiç bilmiyordum. Bu arada domuz binicimiz ona yaklaştı. Bu açılımda yüzde doksan dokuz on olacaktır. Tek seferde zaten yüz yetmiş tane falan domuz binicisi vermişti. Çok güzel bir değer domuz binicisi. Tekrar lav tazısı çıktı. Lanet olsun arkadaş. Neden kullanılmayan destansları veriyorsun? Evet, çarpma çıktı. Çarpma çok az çıktı bu açılımda nedense. yüz otuz yedi tane domuz binicisi daha. Süper. Şu an artık on oldu diyebiliriz. Artık on bire zorlayacak. on bir olması zaten kolay değil. İkinci madencimiz çıktı bu açılımların toplamındaki. Güzel. beş yüz yirmi üç tane daha verdi. Evet, cadımız on yedi tane daha. Bayağı cadı veriyor, güzel. Kıvılcım bu açılımdaki üçüncü kıvılcımımız herhalde. Tam emin değilim, dört de olabilir. Hatırlayamadım çünkü bayağı bir sandık açtık. Hani öyle bin liralık iki bin liralık sandık açsan çıkan şu çoğu şeyi ezberliyorsun ama bu kadar çok açınca ve çok hızlı açtığım için hatırlayamaz oldum hiçbir şeyi. Sadece efsaneleri aklımda tutuyorum. Gene kıvılcım olmaz böyle bir şey. Prenses istiyorum. Prenses dört olsun istiyorum. Buzcu çıkarsa mükemmel olur. Bayağı mini Pekka da verdi. Güzel. Evet ve prensesimiz geldi. Şu, şu efekte, şu görüntüye bayılıyorum. Prenses mükemmel bir kart. Ve çok tehlikeli bir kart. yetmiş altı tane daha. Domuz binicisi çok iyi.
Prenses neden iyi bir kart? Ee, sadece kuleye uzaktan vurması değil. Ee, bazen kuleye mesela alev topu atıp sadece alamazsınız. Oyun bitmek üzeredir. Prenses koyarsınız, bir vuruş alırsınız. Üstüne alev topunuzu, okunuzu çarpmanızı atıp oyunu kazanabilirsiniz. Ve ayrıca adamın oku ya da minik askeri yoksa sırf prensesi öldürmek için destesini bozup o an elinde barbar bile varsa onu bırakıp prensesi öldürmek zorunda kalıyor. Rakibi destesini bozdurmak tabii ki de çok iyi bir şey. Çünkü destesi bozuluyor. Adamın bir taktik stratejisi var belli. Atıyorum barbarları savunmada kullanıyor ya da atakta kullanıyor. Ne oluyor? Destesi bozulmuş oluyor eğer uygun değilse o an. Evet, madenci çıktı bir tane daha. Üçüncü madencimiz gayet güzel. dört level'a yaklaşıyor ufak ufak. Cehennem Kulesi de bayağı çıktı. Ateş ruhları bayağı bayağı çıktı. Hatta şu an artık on iki level'ı geçti. Ve prenses süper. Dördüncü mü? Üç, üçüncü prensesimiz. Çok iyi. Dört tane daha çıkar mı bilmiyorum. Çıkmasa da markete gelince de iki üç tane alınırsa dört level yapılır. Çok güzel. Prenses çıkmasına sevindim. Şövalye, şövalyeyi son zamanlarda bayağı vermeye başladı. Son zamanlarında dediğim bu açılış serimizin son zamanlarında. yirmi üç tane Pekka gayet iyi ve buz büyücüsü mükemmel. Buz büyücüsü ve evet, dört bin beş yüz altından hesaplarsak on tane alsak kırk beş yapar. Daha çok varmış arkadaşlar. Böyle büyük hesap olunca adamın aklı karışıyor. Daha bayağı var. on tane daha açsak kırk altı bin yapar. on tane daha açalım. Birazcık altın için saklayacağım. Muhtemelen on ikiden sonra almamıza izin verecektir. Kalan yükseltmeler yapılır onlarla da. Markete gelen efsanevilerden iki tane üç tane alınarak yükseltme. Ve prenses, dördüncü prenses mükemmel. üç tane prenses geldi. Çok iyi. Bir tane daha çıksa markete de geldiğinde iki tane alınsa prenses direkt dört olur. Başka efsanevi vermedi. Muhtemelen şimdi bir tane buz büyücüsü çıkacak. İçime öyle doğuyor. Bu olmasa da ilk çıkacak efsanevimiz. Hayır, lav tazısıymış. Ne yazık ki içime yanlış doğmuş. Alev topumuz da on oldu. Gayet iyi. Baya baya şövalye ve mini pekka verdi. Mini pekka da on oldu. Güzel. üç yüz seksen tane minyon sürüsü iyi. beş bin asker istiyor arkadaş on üç level için. Yani baya baya istiyor. Ve buz büyücüsü içime doğdu. Bir tane geç olsa da güzel oldu. Evet arkadaşlar, birazcık e, dev sandık açacağım. Çünkü sıradanların hepsi fullenmedi. Şöyle bir daha bir göz atalım. <clears throat> Evet, birazcık dev açmamız faydalı olacak. Dev sandıktan bayağı çıkıyor çünkü sıradan askerler. Bombacı verdi. Bunları hızlı hızlı açacağım.
Kendi kendime bir an süper büyüle tıkladım yanlışlıkla. Açalım bari açılmışken. Belki buradan bir prenses çıkar. elli beş tane domuz binicisi. Bu da güzel. Ve korumalar. Ve buz büyücüsü süper. Prenses ve buz büyücüsü her zaman iyidir. Bence bu açılış bitmeden bir tane daha bize prenses çıkacak gibi geliyor. BlueStacks'ten girdiğim için anlık donmalar oluyor. Gerçi donmalar değil, lag diyoruz buna. Maç yaparsanız da zaten BlueStacks'ten iki üç saniyelik gecikmeler olabiliyor. Çok kötü oluyor. BlueStacks'ten kesinlikle maç yapmanızı tavsiye etmiyorum. Büyük ihtimal kupa düşerseniz, kazanırsanız da biraz şansı oluyor. Çünkü bıraktığınız asker bir saniye geç gittiğinde çok kötü oluyor. Atıyorum çarpma atacaksınız. Çarpma zaten bir saniye geç gittikten sonra bir anlamı kalmıyor çarpmanın. Anlık bir kart çünkü. Domuz binicisi otuz üç tane güzel. iki yüz yetmiş üç tane goblin çıktı. Bence iyi. Goblin'i çok seviyorum. on üç olması iyi. Çarpmadan kurtulur. Herhalde oklarımız fullendi. Süper büyülüyle devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım prenses çıkacak mı? Çıkmadı. Ender sıradan destansı ve prenses yok. Bundan çıkacak mı? Barbarlarımız on üç olmak üzere. Hatta bir tane istesek olur. İstesek mi, ne yapsak? Çıkmazsa hemen barbar isteyelim eğer asker istenmemişse. Ve gene çıkmadı. Bir tane daha prenses çıkarsa çok sevineceğim. kırk beş tane domuz binicisi çıktı, gayet iyi. elli altı bin elmasımız kalmış. Evet, barbarlar oldu arkadaşlar. on üçü gördü şu anda. Gene kıvılcım çıktı, çok kötü. Belki arka arkaya çıkar. Bundan önceki ilk açılışımız, açılışlarda da öyle olmuştu. İlk dört beş açılışta hiç efsanevi çıkmadı. Sonra neredeyse her sandıkta efsanevi çıkmaya başladı. Bunda çıkmadı. Bakalım bir sonrakine çıkacak mı? Gene kıvılcım çıktı. Çok ilginç, çok kıvılcım verdi. Gene kıvılcım. Üçüncü kıvılcım oldu arka arkaya bir sandık arayla. Toplamda altı tane kıvılcım çıktı. Keşke bu kadar prenses çıksaydı, mükemmel olurdu.
otuz bir tane domuz binicisi gayet güzel. Ve buz büyücüsü süper. Arkadaşlar burada bitiriyorum açılımı. yirmi üç bin taşı bırakacağım. yirmi üç bin taşla elmas alacağım tekrar. Çünkü elmas alamadık şu an, bir milyon elmas diyorum, çok özür dilerim. Altın bir buçuk milyon altın alamadık, bir milyon alabildik sadece. Şuradan biraz yükseltmeler yapalım, bakalım ne olacak. Tabii ki de hemen buz büyücüsünü yükseltelim. Süper. Devi yükseltelim. İlk önce kullanılan destelerin askerlerini yükselteceğim. Kalanla da mantıklı olan uygun gördüklerimi yükselteceğim. Zaten neredeyse bütün kartlar bir level atladı. Ama fullenmedi. Hesap on iki level olacak. Bu desteğe geçelim. Barbarlarımız son level'da. on üç level çok iyi. on level oldu silahşör. Bu da gayet iyi. Bir önceki destemize bakalım. Tabii ki de domuz binicisi ve on level süper. on bir level zaten sonu domuz binicisinin. Şimdi kartlara bakalım. Mızraklı golbini yükseltelim. Kullanılabilir. Yıldırımı yükseltmiyorum. Alev topunu yükseltiyorum. Kullanılabilir. Cadıyı kesinlikle yükselteceğim. Prensi yükseltiyorum. İskelet sürüsünü yükseltelim. Zaten ucuz. elli bin yavru ejderhayı yükseltelim. İleride kullanılabilecek bir kart. Mezar taşını da yükseltelim. sekiz bin istiyor zaten. Hatta bir tane daha yükseltelim. Belki bu güncellemeden sonra kullanılan bir kart olabilir. O mezar taşı bir tane daha elli bin verilir mi? Bence verilmez. Vermeyelim. Prensesimiz ne yazık ki olmadı. Kara prensimizi yükseltelim. Kara prensi değil. Korumaları yükseltsem mi bilmiyorum. Aynı kullanılacağını sanmıyorum. Sihirbazımızı yükseltelim. Başka neyi yükseltelim? Şöyle bir göz atıyorum. Cehennemi yükseltsem mi? Yükseltelim. Maksimum. İşte bu süper bir şey. İnşallah. Ve on ikiye atladık arkadaşlar. Şu an on iki level oldu hesap. Bir an ben de şaşırdım bu ekran çıkınca. Kalan son şeylerimizi iyi değerlendirelim. Okçu kullanılır mı? Kullanılabilir de kullanılmayabilir de. elli bin buna vermeyeyim şu an. Son kez göz atıyorum. Sihirbazı yükseltsem mi? Alev ruhlarını mı yükseltsem? Sihirbazı yükselteyim bence.
Yoksa alev ruhumu şu an kararsız kaldım. Korumalarda elli bin istiyor. Sihirbazı yükseltelim. Güzel kart. İleri yönelik kullanılabilir. Son <laughs> on dört binimizi neye bassam? iki bin. Bu zaten on üç on iki level'ı geçmiş şu an ama basamayacağız. Korumaları yükseltelim mi? yedinci level'a bilmiyorum. Çok kararsız kaldım şu an. Son elli binimiz, insan neye bassam diye şaşırıyor. Korumalara basalım. Ve bununla birlikte şu an hesaptaki bütün, hatta bir tane de ücretsiz sandığımız varmış. Onu da açalım. Ücretsiz sandık deyip geçmeyelim. Bizim çok işimize yarıyor. Açılım yapamadığımız için böyle hor görmemek lazım. Gerçi içinden pek bir şey çıkmıyor. Yalan yok. Biraz bağış yapalım. Bir sürü asker aldık. Eren abinin hesaptan verelim bütün askerleri. Ne istiyorlarsa verelim. Eren abi hazır yokken. <clears throat> Arkadaşlar şu an beş yüz elli bin elmasın yirmi üç bin elması kaldı. O da dediğim gibi sonradan altın almak için. Çünkü yapamadığımız yükseltmeler var ve hesap almaya izin vermiyor. İsterseniz gene de son bir tane dört bin altı yüzlük süper büyülü açalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Belki bir tane prenses çıkar. Çok sevinirim. İksir toplayıcı, minyon sürüsü, büyücü çıktı. Minyonlar çıktı. Güzel, on üç olmak üzere yaklaşmışlar yarısına. Cadı çıktı yirmi üç tane tekrar, çok iyi. Ve lav tazısı çıktı. Ne yazık ki prenses çıkmadı. Arkadaşlar bu video serimizin üçüncüsü. Bundan önce bir ve ikinci partları var. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Videoları izleyerek hangi sandıklardan hangi askerler çıkıyor, ne kadar çıkıyor az çok bilgi sahibi olabilirsiniz. Düzenini çözebilirsiniz kendinize göre. Buna göre de kendi açılım yap-, yapaca-, kendinize yapacağınız açılımlarda buna göre ta-, e, kendinize hangi sandık açacağınızı seçebilirsiniz. on dört bin elmas değerinde ücretsiz bir çekilişimiz var ayrıca kanalımızda. Ayın otuzunda sona eriyor ve birinde açıklanacak arkadaşlar. Her ayın yirmisinde bu on dört bin elmas çekilişini yapmayı düşünüyoruz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Ee, videonun açıklama kısmında Facebook, Twitter ve Google Plus hesaplarımızın linkleri var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. İletişim halinde olun, yorum yapın ve lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.